Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda havuçlu diş kaşıyıcımız için top süslerimizi yapacağız. Kullandığım ip arkadaşlar yeşil renk ip kullandım. Siz de istediğiniz renkte kullanabilirsiniz. iki buçuk numarada tığ kullandım. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, toplarımızı sihirli halka yaparak başlıyoruz. Bir zincir çekerek halkamı sabitledim. İçerisine altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sık iğne yaptım. Sihirli halkamı kapatıyorum. İkinci sıramıza geçtik arkadaşlar. Hepsini çift batıp arkadaşlar on iki sık iğne yapıyorum. bir, on iki. Hepsine çift batıp arkadaşlar on iki sık iğne yaptım. Belirleyicimi artık koyuyorum. Üçüncü sıramıza geçtik arkadaşlar. Bir sık iğne yapıyorum. İkinciye arttırma yapıyorum. Bu sıramızda da arkadaşlar sıra sonuna kadar bir sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bir sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam ettim. Belirleyicimi çıkarıyorum. Üst sıraya alıyorum. Dördüncü sıramıza geçtik. dört ile sekiz arasını arkadaşlar toplamda beş sıra arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim. Evet arkadaşlar, dört ile sekiz arasını toplamda beş sıra arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde ördüm. Belirleyicimi çıkarıyorum. Üst sıraya alıyorum. dokuzuncu sıraya geçtik arkadaşlar. Bir sık iğne yapıyorum. Bir azaltma yapıyorum. Sıra sonuna kadar arkadaşlar bir sık iğne bir azaltma olacak şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bir sık iğne bir azaltma olacak şekilde devam ettim. Belirleyicimi artık çıkarıyorum. onuncu sıraya geçtik arkadaşlar. Bu sıramızda da arkadaşlar sıra sonuna kadar yani altı tane arka arkaya azaltma yapalım. bir, altı. altı tane arka arkaya azaltma yaptım. Burada arkadaşlar elyafımızı dolduralım.
Elyafımızı doldurdum arkadaşlar. Devam ediyorum. Ağız kısmında kalan ilmekleri arkadaşlar şöyle karşılıklı gelecek şekilde bir, iki kapatıyorum. Burada arkadaşlar yirmi tane şöyle orta kısma geliyorum. Şu şekilde. Burada yirmi tane zincir çekelim arkadaşlar. bir, yirmi, yirmi tane zincir çektim. Halkamı alıyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, tam şuradan iç kısımdan halkanın içinden batıp ipi alıyorum. Buradan ipimi alıp ikisinden geçirerek halkama sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. İki tane de çekebiliriz. İpimi koparıyorum. Burada kalan ipimi de arkadaşlar zincirin arasından biraz gezdirip koparabiliriz. Evet arkadaşlar, ilk topumu yaptım. Hemen aynı toptan arkadaşlar bir tane daha örelim. Sonrasında beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, ikinci top süsümüzü de yaptım. Halkamızın etrafına sabitledim. Toplarımız da hazır. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Oradan size yardımcı olmaya çalışırım. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.